<laughs> Yavaş yavaş. Yavaş yavaş atla. Sanki Elif artık so- havalar biraz soğuyor gibi ha? Sen, sen hissetmiyor musun? Bence soğuyor sanki biraz havalar.
Hayır.
<laughs> Hayır mı? Arkadaşlara merhaba dedin mi?
Merhaba.
Merhaba arkadaşlar. Biz havuza geldik.
Evet.
Yüzeceğiz havuzda.
Evet.
Sadece yüzeceğiz bugün. Hiçbir şey, hiçbir oyuncak getirmedik.
Evet.
Değil mi? <laughs> Hadi yüz bakalım o zaman. Sadece yüz.
Hadi yarış bir ne yapalım? Ben sürpriz kazanmam.
<laughs> Sen sürpriz kazanmak istiyorsun.
Evet.
Nasıl bir yarış düşüneyim ben sana?
Hadi.
Ee, buradan karşıya kadar git, tamam mı? Daha önce on altıda varmıştın. Şimdi on altıdan daha çabuk varırsan ee, tamam, sürprizi düşüneceğim ben. Tamam, bir tane sürpriz var, tamam. Hadi bir saniye yalnız. Ben tamam deyince başlayacaksın, tamam mı? Alina kardeş merhaba. Merhaba. O da yüzmek istiyor mu acaba? <laughs> Hadi sayıyorum. bir, iki, üç başla. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört. Aha, kazanamadın. on beş, on altı, on yedi. Kazanamadın. <laughs> O kadar yoruldun hem de kazanamadın. Daha önce on altıda varmıştın buraya. Şimdi on yedide vardın. Daha yavaş vardın. Neden acaba?
Hayır.
Yoruldun mu onun için mi?
Hayır.
Belki yorulmuş olabilirsin. Hı?
Şimdi ne yapacağız?
E şimdi sürpriz olmayacak sana. Sadece sürpriz yok. Bir şey yapacağımızdan değil. <laughs> Ağlayabilirsin. Şımarma şımarma, tamam. İstersen bir kez daha deneyebilirsin.
Hadi.
Gene on altı ama bak, tamam mı?
Tamam.
İstersen yorulduysan biraz dinlen, ondan sonra başla.
Hayır. Buraya, buraya, buraya.
Gideceksin. Tam karşıdaki merdivene kadar.
Burada, burada mı?
Tamam, tam karşıdaki merdivene kadar gene on altıya kadar sayacağım.
Burada.
Tam oradan gidersen daha geç gidersin. Daha zor gidersin. Direkt gidersen daha çabuk gidersin.
Tamam.
Geometri bilmediğim belli oluyor. <laughs> Dur sayıyorum bak.
Hadi.
bir, iki, üç başla. bir. Bak bir de torpil geçtim sana. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Çok çabuk acele etmen lazım. on. on bir. Acele etmen lazım. on iki. Aa, az kaldı ama yetişemeyeceksin. on üç. on dört. Aferin sana. on beş. Aferin. on beşte geldin. Demin on yedide gitmiştin. Şimdi on beşte geldin.
Kazandım.
Evet, kazandın. Sürprizi kazandın. İyisin hadi gene.
Beş.
<laughs> Nasıl canım? Şimdi nerede vereceğim? Yarın gelecek sürpriz. Yarın gelecek sürpriz. Anne gene sana kıyamamış. Bak oyuncaklarından getirmiş. Al. Senin en çok sevdiğin şey bu herhalde Elif. Deniz sörf tahtası. Sörf tahtası mı deniyor buna? Ne deniyor? Böyle gitmeye çalış bakayım, karşıya kaç tane de gideceksin. Sayalım mı? Dur. Evet öyle, tamam. Bir. Sayıyorum sayıyorum. Üç. Dört. Beş. Oluyor oluyor, iyi gidiyorsun valla. Altı. Yedi. Sekiz. Dokuz. On. Aferin aferin. On bir. On iki. On üç. On dört. On beş. Bravo bravo. On altı. On yedi. Ellerini kullanmadan sadece ayaklarınla geldin, on yedide geldin. Aferin.
Kazandım.
Hayır canım, şimdi sürpriz yoktu. Bu sadece öylesine oynadık.
Ben bir daha istiyorum.
E, tamam, sürpriz kazanmak istiyorsan tamam. Şöyle bir şey yapabiliriz. Bu sörf tahtasıyla, tamam mı? Ellerini kullanmadan sadece ayaklarınla on yediden da bir saniye bekle ama olmaz bak, saylamam o zaman. on yediden daha çabuk karşıya varırsan, tamam mı? Sayıyorum. bir, iki, üç başla. bir, iki, <laughs> üç. İyi gidiyorsun vallahi, iyi gidiyorsun. Aferin. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Bravo bravo. on, on bir, on iki. Çok güzel Elif, bravo. on üç, on dört, on beşte vardın yine, vallahi bravo.
Kazandım.
Çok güzel. Benden iki tane sürpriz alacağım var Elif. Ama hak ettin, gerçekten çok iyi gittin.
Ben bir daha istiyorum.
Yok canım, o kadar da bolluk nerede? Üç tane sürpriz.
İstiyorum kazanmak.
İstiyorsun. O zaman tamam, şöyle yapabiliriz. Ondan daha çabuk gidersen olur. <laughs> Gidemezsin ki. Anladın mı? Gidemezsin. Onun için kazanamazsın.
Kazandım.
Nasıl kazanacaksın? Ondan daha çabuk gidemezsin ki karşıya.
Kazandım.
<laughs> E çık, çık dışarıya. Öyle oradan yarısından başlamak yok. Hile yapmak yok. Tamam. O, eğer ondan çabuk gidersen var sana söz. Bir tane daha sürpriz. Sayıyorum. <laughs> Gidemezsin ki, boşuna uğraşma hiç. Tamam hadi sayıyorum. bir, iki, üç başla.
Hadi. Aferin sana. Vallahi çok hızlı gidiyorsun. üç, dört. Bravo bravo. beş, altı. Vallahi bravo Elif. yedi, sekiz, dokuz. Aferin sana, aferin. on, on bir, on iki, on üç. Bravo Elif. Kazanamadın ama gene de bravo. E çünkü on, on, öyle bir şey mümkün değildi kızım. Ona kadar da buraya gelmem mümkün değildi. Sen gene on üçte geldin. Gene çok iyi geldin yani.
Kazandım.
Hayır canım, kazanmadın. E on demiştik, nasıl kazanacaksın? on olunca kazanamazsın. Bir tane daha kazanmak için sana böyle çok zor zor yarışmalar yaparım. Ancak onu yaparsan kazanırsın. İstiyor musun? He? İki tane sörf tahtasını arda arda koyayım, onların üzerinde yürü. Yürürsen kazanacaksın.
Ama
<laughs> Gel göstereyim sana, bu tarafa gel. Al gel, al gel o sörf tahtasını. Getir onu, getir. Getir buraya.
burada.
Getir, tamam. Ha, oradan mı geleceksin? Daha mı çabuk geliyorsun öyle olunca? İyi hadi bakalım. Hadi benimle yarış istersen. Kim daha çabuk gidecek?
No, no, one, yeah.
Ay benim geçmem imkansız ki. Dur bak, ben tek ayak ben tek ayakla gideyim. Bak seni gene geçerim. <laughs> Bak tek ayakla bile seni geçiyorum, gördün mü?
Koş, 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 koş.
Nerede kuş? Yok inanmıyorum, sen beni hep kandırıyorsun kuş diye. Hayır hayır. Ben geldim bile bak. Bak bak. Ben nasıl bir yarış diyorum biliyor musun? Çık bir kere dışarıya. Çık bak, göstereceğim sana. Çık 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 çık. Heh.
Koşu ben orada yiyeceğim.
Bak şimdi bak. Şu bunu, bunu da böyle bununla, bunun üstünde yürüyerek onun üstüne çıkacaksın. Hadi atla bakayım.
Olmayacağım.
Olacak olacak. Çabuk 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 ama beklersen olmaz. Oo, gördün mü? Olacak, gördün mü? Hayır, bu denemeydi. Daha yarışma yok. Getir o sörf tahtasını, şimdi yarışacağız. Eğer yaparsan üçüncü sürprizi hak edeceksin, tamam mı?
Tamam.
Gel. Dur. Ben sana başla deyince bak, tamam mı? Bir saniye. Bir saniye, bir saniye, bir saniye. Hayır, başlamak yok daha. Başlamak yok, bekle. Bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye. Tamam, şimdi başla. Çabuk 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 çabuk. <laughs> Yani aslında yaptın sayılır da. Benim de içime sinmiyor şimdi. Tam olarak üstüne atlaman lazımdı. Sen ucundan değdin. Bunu saylamıyoruz. Tam böyle üzerine atlaman lazım. Üzerine atlarsan sayılacağız, tamam? Gel hadi. Gel.
Ama ben bir şey.
Diyeceğim. Rusça mı söyleyeceğim? Tamam, söyle, Rusça söyle.
Это будет далеко. Я прыгну, если это трудно будет, я так сюрприз.
Sen bunun üstünden atlarsan mı? Öbür tarafa atlarsan mı? He.
Моя, моя.
Ha, o kadar o kadar uzakta. Ha, öyle olacak ama uzakta olacak. Tamam olur.
Да.
Olur. Anladım. Tamam orada olsun tamam. Orada olursa kabul tamam.
Да.
Tamam o kenardan atlayacaksın. Tamam şu anda kabul. Böyle olursa kabul. bir, iki, üç. Başla. Oo aferin be. Kazandın evet. Ama aslında bu sadece göstermek içindi be. <laughs> Tamam tamam.
Моя.
Böyle yapacaksın. Tamam anladım. Aslında benim yarışmam daha güzel değil mi? Bunun üstüne basarak gitmek.
Şoka.
Çok zor değil mi? Çok zor ama güzel işte. Bunun üstünde bak. bir, iki, üç adım atacaksın, onun üstüne atlayacaksın. Hadi gel bir daha yapalım. Bak şimdi üç tane sürpriz hakkım var tamam mı? Ama bugün değil sürprizler, yarın. Hadi gel. Bırak onu. Heh, onu ucuna bırakacaksın. Çabuk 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 çıkman lazım. Gidiyor, uzaklaşıyor. O uzaklaşıyor. Yetişemeyeceksin. Çabuk çıkman lazım. Çabuk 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 çık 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 çık. Hadi bas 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 bas. <laughs> Olmadı. Olmadı.
Şoka.
Çok uzaktaydı, onun için olmadı. <laughs> Gel hadi bir daha deneyelim.
Bunu açacağım.
Burnun mu acıdı? Nasıl oldu o? Niye acıdı?
Su çok yeni.
E, girsin kızım, su girmesinden bir şey olmaz ki.
Hadi.
Acıdı mı? Kıyamam ben sana.
Hayır.
<laughs> Acıdı mı? Kıyamam ben sana. Gel hadi gel tamam hadi bir daha deneyelim. Senin artık küpelerini değiştirelim mi Elif?
Hayır.
Nasıl hayır? Senin normal küpelerin var ya, onları takalım artık. Gel.
Evet.
Hadi gel çık. Evet. Bırak orada, bırak bırak. Hadi hemen yetiş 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 yetiş. Yetiş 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 yetiş. Tamam tamam tamam. Üstüne basarak koşarak bak. Koşarak gitmen lazım. Bak aferin oldu.
Ha?
Oldu.
Kazandım.
Kazandın evet kazandın.
Ver.
Dört oldu. Dört tane sürpriz hakkım var bugün.
Ver. Ver.
Hayır yok artık canım, daha neler. Tam dört tane bile çoktu aslında, daha fazla olmaz.
İstiyorum. İstiyorum.
Olmaz.
İstiyorum.
<laughs> Kızım hayır, olmayacak şeye neden sana tamam diyeyim? Ben şimdi sana öyle bir yarışma söylerim, yapman imkansız olur. Yapman imkansız olur.
Tamam.
Tamam şöyle bir yarışma yapalım. Şunların ikisini böyle ucuca koyalım tamam mı? Buradan altından dibinden gir. Onun dibinden çık. Üst, altından çık.
Tamam.
Anladın mı?
Çok, çok değişik bir şey.
Çok değişik bir şey. Hayır öyle değil bak bir saniye. Öyle hilekarlık yok. Gel. Bak şimdi. Çık sen çık. Sen çık içinden havuzun. Havuzun içinden çık sen. Çık havuzun içinden. Heh. Gel buraya yukarıya gel. Bak şimdi. Sana yarışmayı söylüyorum bak. Buradan gireceksin tamam mı? Şuradan gireceksin içine. O kırmızının öbür tarafından çıkacaksın tamam mı? Onu yaparsan bir hediye daha sana. Beş tane sürpriz sana.
Bir.
Bir, iki, üç başla.
Olmadı. Olmadı. E, onun da altından geçecektin.
Aa!
Eee ya.
Ben anlamadım.
Sen anlamadın. İyi tamam, getir o zaman bir daha, bir daha deneyelim.
Hadi hadi.
Getir bakayım. Getir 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 getir. Bak şimdi. Anladın mı şimdi? Bak buradan gireceksin. Gideceksin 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 gideceksin. O kırmızının da altından geçeceksin, tamam mı? bir, iki, üç başla. <laughs> Aferin sana be. Tamam, kazandın vallahi.
Ben sana
Kazandın ya. İşin ama suyunu çıkardın. Bugün çok fazla sürpriz aldın. Olmaz bu kadar çok. E biz her havuza girdiğimizde bu kadar sürpriz yapamayız sana.
İşte bu kadar.
Ay yok canım, daha neler.
Ben geçtim.
Hayır yok. Yok artık tamam. Ay sen benim bu yarışmayı ben yapamazsın diyordun. Bunu da yaptın. Artık yok, bitti. Bugünkü yarışmalar bitti. Daha oynayacaksan arkadaşlara bay bay yapalım.
Bye bye.
Arkadaşlar bay bay, görüşürüz.
Görüşürüz.
<laughs> Dal içine.
Bye bye.
<laughs> Lup.